Günaydın arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Kapya biberin, biberin saplarından kızartma yapacağım. Kızartma için de bir küçük tuz atıyorum içine. Çok güzel oluyor kızarttığımı çayın yanına. Ama döktüm, sarımsak da attım içine. Ve karabiberim var, karabiberi de atacağım. Pul biberim var, ondan da sepiyorum üzerine biraz. Acılı oldu mu daha lezzetli olur çayın yanında. Değerlendirin. Kapya biberin saplarını atmayın. Sepiyorum üzerine, karıştıracağım onu birlikte. Ve bunları tavamda kızartıyorum. Kapaklı bir tavam var. İzgara tava. Sabah çayının yanında güzel, çok lezzetli oluyor. Çay içiliyor. Kapağını örtüyorum. Pişti mi görüşürüz. Bunu bir soğuturacağım. Kapağını örtüyorum. Biraz daha kızardı mı servis tabağımda görüşürüz. Altını kapatıyorum. Ve servis tabağıma alıyorum. Üzerine nane sepiyorum biraz hafifçe. Herkese afiyet olsun. Görüşürüz. Hayırlı sabahlarınız olsun.